Merhaba arkadaşlar, ben Hakkı Çelenk. İkinci dersimizde tekrar birlikteyiz. Dersimiz ev tip spor. Konumuz pilates bantıyla basketbol tekniklerini geliştirmek ve kollarımızı güçlendirmek. Şimdi dersimize başlıyoruz. Pilates bantımızı aldık. Evet. Önce pas teknikleriyle başlıyoruz. Belimize doladık ve bantımızı tuttuk. Şimdi ilk önce yerden pas yapıyoruz. Aldık. 2, 3, 4, 5, 10 tekrar yapıyoruz ve ikinci tekniğe göğüs pas tekniğini geçiyoruz. Bantımızı biraz daha yukarıya çekiyoruz ve biraz sıkılaştırıyoruz. Avuçlar karşıya bakıyor. Evet, şimdi göğüs pası yapıyoruz. Pilates bantıyla 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tekrar yapıyoruz. Biraz dinlendikten sonra burada önemli olan temel duruşumuzu bozmamak. Evet, üçüncü pas tekniğimiz göğüs pası yaptıktan sonra başüstü pasa geçiyoruz. Evet, koltuk altından bantımızı geçirdik. Ellerimiz yukarıda, karşıya bakıyor. Top varmış gibi. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 tekrar yapıyoruz ve diğer pas tekniğine geçiyoruz. Evet, şimdi tek el pas tekniğine geçiyoruz. Tekrar belimize doluyoruz. Belimize doladıktan sonra bantımızın ucundan tutuyoruz. Tek el pası yapacağız. Evet, aldık. Evet. Tek el pas. Geri sol elle tekrar tuttuk. Evet, sol elle aldık. Tek el pas. Pilates bantıyla. Burada 10 tekrar yapıyoruz. Dinlenme 20 saniye dinlenmemizi yapıyoruz. Ve şimdi beyzbol pasımızı yapacağız. Pilates bantımızı sırtımızdan doladık. Evet, burada beyzbol pas. Evet, aldık. 2, 3, 10 tekrar ve pas tekniklerimizi bitirdik. Şimdi şut tekniklerini pilates bantıyla nasıl çalışabiliriz onu göstereceğim. Tekrar evet, Sırtımıza doluyoruz. Evet, şut pozisyonumuzu, temel duruş, stance pozisyonumuzu alıyoruz. Evet, elimiz karşıyı gösteriyor. Buradan şut tekniği. Evet. 10 tekrar yapıyoruz. Şut atar gibi bilek düşüyor. Ve şut tekniğimizi de yaptık. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Dersimizi sloganımızla sonlandıralım. Başvurun, antrenörünüz evinize gelsin. Evde kal, bizimle kal, sporla kal. Hoşça kal.